Ay Hülya, bu saçların hali ne Allah aşkına? Bir Beverly Hills kızına yakışıyor mu hiç?
Haklısın, hiç yakışmıyor. Hiç sorma, aynaya bakamıyorum, utanıyorum kendimden. Vallahi iki cehennem zebanisi getirdi beni bu hale, Allah kahretsin.
Ay, kız bana bak. Senin oğlan şu kuzeniyle evlenmiş diyorlar. Adı neydi? Efsun Atan mıdır nedir? Ay dükkanda herkes bunu konuşuyor.
Sus, sen konuşma. Bu ruh hastasının adını ağzına almayacaksın Caner. Duydun mu beni?
Ay sen de iki laf edilmiyor bugün ha.
Ya Caner tamam tamam gel. Caner'cim tamam tamam bak. Bak ne olursun. Bak hadi gel bak ben Beverly Hills kızıyım ve beni eski halime geri çevir artık, kaynak mı takıyorsun, ne yapıyorsan yap ya.
Kız, kardeş iyiydi böyle kırpık kırpık. Yeni bir stylish gibi yani değişim çaban gözümden kaçmıyor.
Ay yok artık ya. Yok bu kabus ya gerçekten. Ya bana bakın. Siz nasıl ruh hastalarısınız ya? Bela mısınız siz burada da buldunuz beni rezil ediyorsunuz. Çabuk çıkın gidin. Caner'cim, Caner'cim. Koş şunları derhal kimseye fark ettirmeden çıksınlar gitsinler. Kış hadi.
Aa, Efsun Hanım siz misiniz? Ay dükkanda herkes sizi konuşuyor. Ay kızlar Efsun Hanım gelmiş. Hareket hareket.
Ay delireceğim.
Selam, selam herkese.
Sizinle bir selfie çekebilir miyim?
Ay olur tabii. Aa. Cheers, cheers, hi, hi. Cheers.